Tecavüz ettiğin kızın Norman'ın babasıyım.
Ona tecavüz ettiğimi hiç düşünmedim.
Ne demek düşünmedim? Hafızanı mı yitirdin?
Bir sürü uyuşturucu hap kullanmıştım. Zar zor hatırlıyorum zaten.
Bense hiçbir şey almamıştım. Bu nedenle asla unutmayacağım.
Şimdi ne yapacaksın?
Bu çok güzel. Çok iyi. En büyüğünü ne zamandır kullanıyorsun?
4 haftadır. Şimdi gidebilir miyim?
Nereye?
Evime.
Ama daha yeni başladık. Ne yazık ki tüm vücudunu göremiyorsun.